Babatorik.
Merhabalar. W T A İstanbul sezon sonu turnuvasında beşinci gün ikinci maçta karşınızdayım. Ee, ama öncelikle hepimizin e, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun diyorum. Ee, maça gelecek olsak maç e, Victoria Azarenka ile e, dün çıkması belli olan Zvonareva arasında olacak. Zvonareva biraz e, minnettardır sanırım e, Kvitova'ya. Çünkü dün ben de oradaydım ve ilk setin açıkçası bittiğini düşünüyordum beş bir Radwanska öndeyken ama Kvitova müthiş bir performansla dönmeyi başardı maça ve Zvonareva'nın önünü açtı. Ee, bu vesileyle Zvonareva bir gün dinlenmeyi de başardı yarı final maçları öncesi. Azarenka ise dünün son maçında e, Bartoli'ye yenilerek bayağı büyük bir sürprize imza attı. Yenilirken de e, benim şahsen tribünden gördüm, kendini ağlamak için zor tuttu. Bayağı bir psikolojisi bozuldu. Bu mutlaka bu yarı final maçına da yansıyacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca yorgun, e, bir on sekiz saat önce, on sekiz on dokuz saat önce maçını yaptı. Bundan dolayı e, Zvonareva da tecrübeli bir oyuncu. Bu turnuvaya beşinci katılışı sezon son turnuvasına ve daha önce burada final görmüş bir oyuncu. Azarenka ise daha önce gruplardan bile çıkamamıştı sezon sonu turnuvasında ama bu ilk çıkışı. Biraz o konuda da tecrübe farkı olacaktır diye düşünüyorum. E, bu oranlara zaten Azarenka'ya güvenilmez. Bahis alacak olanlar için söylüyorum. E, o yüzden üst bahisine yönelmek internet oynayanlar için çok mantıklı olacaktır. Yine taraf bahisinden kaçınmak faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Azarenka'nın sarsıldı artık kendine olan güveni Bartoli maçıyla. Ve e, oturup izleyin diyorum üst bahis aldıktan sonra. Herkese iyi seyirler.
Babatorik.